Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Bu videomuzda soru-cevap videosu yapacağız. Ee, gelen soruları, bana arkadaşların ilettiği soruları e, buradan sizlere cevaplamaya çalışacağım. Tabii çok çok önemli sorular var. İlk sorudan başlayalım. Bunu herkes merak ediyordu. Aslında geçtiğimiz ayların, hatta ayın, Ekim ayının en büyük gündemiydi. Türkiye'nin BRICS üyeliği hususu. Sormuş arkadaşımız, ne demiş takipçimiz? Hocam BRICS'e ne zaman üye oluruz? Şimdi burada tabii soruyu şöyle cevaplamak lazım. Yani soruyu şöyle anlamak lazım. Hani bazen Türkiye başvurdu, alınmıyor. Hani alınacaktı. BRICS toplantısı bitti. BRICS böyle işlemiyor arkadaşlar. Zaten Sergey Lavrov da geçenlerde bunu açıkladı, Rusya Dışişleri Bakanı. Dedi ki iki bin yirmi beşte yeni başvuran ülkelerin değerlendirmesi neticelenecek. iki bin yirmi beşteki liderler zirvesinde bu neticelendirilecek. Yani bir sonuca varılacak. Şimdi şöyle oluyor iş. Mesela İran, Birleşik Arap Emirlikleri, efendim diğerleri Etiyopya vesaire başvurduğunda direkt hemen o başvurulmaz alınmadı. Onlar da bu değerlendirme, değerlendirmelere tabi tutuldu. Aynı şekilde Türkiye ile beraber Azerbaycan, Nijerya, Malezya, efendim e, Küba, Meksika, e, Suriye, e, birkaç ülke daha, şimdi çok var aklıma gelmiyor. E, Pakistan, bunların da onaylanması süreci yine iki bin yirmi beşe kalacak. Yani önümüzdeki yılki BRICS Liderler Zirvesi'nde Türkiye'de inşallah, Türkiye'nin de içinde olduğu diğer bu ülkelerin onaylanması süreci başlayacak ve onaylanacak. Yani iki bin yirmi beşte biz Türkiye'yi resmi BRICS üyesi olarak görebiliriz. Bu bu şekilde işliyor BRICS üyeliği. Dolayısıyla hemen ben başvurdum, başvurur vurmaz hemen onaylasınlar olmuyor. Bu tarz bir şey yok. BRICS'in böyle bir işlemesi yok. Ama biz o zaman video çekerken demiştik Türkiye'nin başvurusu lazım. Türkiye resmi başvuru yapmalı. Sadece söylemde kalmamalı. Nitekim Sayın Hakan Fidan'ın Çin'de başlattığı BRICS'e üye olmak istiyoruz deyimi e, Türkiye'de resmi kanallarla da e, en üst düzeyden de Sayın Cumhurbaşkanı'nın da söylemleriyle e, net bir şekilde iletildi e, başvuru ve e, değerlendirmeye aldılar. Şu anda değerlendirmede biz onu demiştik zaten, e, bir müjde olacak. Bu müjde iki bin yirmi beşte inşallah biz de beklediğimiz bir müjde. Tabii bu başvuru e, zamanına kadar da olan süreçte Türkiye BRICS ülkeleriyle yakın ilişkilerine devam edecek. Ticaretlere devam edecek. Çünkü çok büyük ticaretleri var BRICS ülkeleriyle. Yani Rusya'yla, Çin'le vesaire bunlara da devam edecek. Diğer soruya bakalım. Hocam Dünya Savaşı'nın cepheleri var mı? Sizce büyük savaş nereden çıkar? Şimdi güzel bir soru. Evet, yani olası üçüncü Dünya Savaşı'nın cepheleri var. Evet, belli başlı cepheler var. Bunu daha önce canlı yayınlarda falan da biz söylemiştik. Doğan Hocam'la, buradan selam olsun, akademisyen yazar Doğan Hocam'la da beraber yaptığımız canlı yayınlarda defaatle söyledik. Bu cepheleri söyledik. Bu cephelerin şimdi böyle ayırdığımız zaman dört cephe şeklinde çıkıyor. dört cephe. Belki bunu beşinciyi de ekleyebiliriz ileriki süreçte. Şimdi birinci cepheye bakıyoruz. Birinci cephede İsrail, İsrail, İran.
İran cephesi çok çok önemli. Şimdi ben bu birinci cepheyi söyleyince diyecekler ki hocam yanlış cephe. İsrail İran'la savaşmaz, İran İsrail'le savaşmaz. Vallahi savaşıyor, gördük. Yani savaşıyor. Bu göstermelik değil. Hatta İran'a karşı çok ciddi bir saldırı da yapılmıştı en son İsrail'den. Şimdi cevap hakkı İran'da. İran cevap hakkını şu anda hala net bir şekilde kullanmadı. Şimdi bununla alakalı büyük bir saldırı yapılacağı sürekli İran medyasında yaklaşık bir iki üç hafta kadar önce sürekli gündemdeydi. Biz de işledik, biz de söyledik. Ee, bu önemli bir cephe. Bu Orta Doğu'daki en önemli cephelerden biri. İsrail, Lübnan, İsrail, Suriye veya İsrail efendim ne bileyim e, Yemen değil. İran. İran çok önemli. Zaten e, İran hani öyle bir şey ki İran'dan sonra zaten otomatikmen sıra Türkiye'ye geliyor. Böyle bir plan da var İsrail'in, biliyorsunuz hep söylüyoruz o vaat edilmiş topraklar kutsal, yani tahrif edilmiş kitaplarında geçen vaat edilmiş topraklar hususunu sürekli İsrail gündeme getiriyor. Bununla ilgili bakanlık kurmuş İsrail. Vaat edilmiş Topraklar Bakanlığı var. Başında da hep söylüyorum Eliyahu denen çok böyle ipe sapa gelmez yaramaz bir kişi var. Çünkü Gazze'ye atom bombası atalım diyen bir kişiydi. Dolayısıyla İsrail buna çok önemsiyor, bunu çok önemsiyor, buna çok değer veriyor. Ama tabii bu cephe, İsrail-İran cephesi bence en önemli fitili ateşleyecek cephelerin başında geliyor. Diğer ikinci cephe olarak ben Rusya-Ukrayna cephesini işaret edebilirim. Büyük savaşla alakalı. Zaten hala hazırda Rusya-Ukrayna cephesi epeydir devam eden çatışmalara sahne oluyor. Rusya da son zamanlarda çok kayıplar verdi. Ukrayna da çok köşeye sıkıştı. Ukrayna inanılmaz köşeye sıkıştı. Şimdi Amerikan seçimleri de oldu. Trump, Biden'ın verdiği veya demokratların verdiği desteği Zelenski'ye büyük bir ihtimal vermeyecek. Zaten bunun sinyallerini vermeye başladılar. İşte Twitter'dan, oradan buradan e, Trump'ın güvenlik danışmanı vesaire sürekli bunu gündeme getiriyor. Hatta Trump'ın oğlu bile, <laughs> damadı veya oğlu işte neyse bir tweet atmıştı. E, orada bile Zelenski'ye demişti hani dilenmeyin artık, bizden bir şey dilenmeyin, bizden size bir şey çıkmaz gibisine böyle söylemlerde bulundu. Çünkü sürekli senatoya oylatıp Biden tarafından ve Biden ve avaneleri tarafından getirilip Ukrayna'ya sürekli milyar milyar dolarlar veriliyordu. E, silahlar veriliyordu. Polonya üzerinden özellikle gidiyor. E, dolayısıyla bu son bulabilir. Dolayısıyla bunun son bulması Zelenski ve Ukrayna için sonun başlangıcı olabilir. Bunu da e, hep birlikte göreceğiz. Yani o cephede çok çok önemli. Diğer bir cepheye bakıyoruz. Evet, diğer cephede Asya Pasifik'te Çin ve Tayvan. Çin ve Tayvan. Evet, diğer cephede çok çok önemli. Asya Pasifik'in en sıkıntı oluşturabilecek cepheler arasına giriyor. Tabii Asya Pasifik'te iki cephe var büyük sıkıntı oluşturacak. Biri Çin, Tayvan. Tayvan'ın da sürekli Amerika'ya güvenerek böyle Çin'e karşı yaptığı hareketler, Çin'e karşı silahlanması vesaire, istediği kadar silahlansın ama Çin geçen orada bir tatbikat yaptı. Gerçeğe yakın bir tatbikat. Yani Tayvan devletinin nefesini kesti. Gerçek mermilerle yapıldı tatbikat. Çok büyük bir tatbikat. Tayvan'ı böyle kuşattı falan. Yani önemli bir tatbikattı. Şimdi bu tatbikatlar sıradan tatbikatlar değil. Tatbikat dediğimiz savaş senaryosu. Bu savaş senaryoları sürekli Çin tarafından diri tutuluyor. Okyanus ötesinden öyle Tayvan'ı gelip kurtaracak bir Amerika yok. Hele Trump zamanında hiç yok. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü Trump askerlerin bu kadar çok hani bütçeye yansıması, askerlerin diğer yerlerde olma, hatta NATO'daki birçok hususu bile beyin ölümü gerçekleştirildi demişti Fransa Cumhurbaşkanı Macron. Trump da ona benzer bir şey söylemişti NATO ile ilgili. Hani Varşova Paktı bitti, NATO niye var diye böyle sorgulamalar vardı. Yani Trump biraz daha farklı yaklaşıyor. Daha bir tüccar kafası var Trump'ta. Yani o Amerika'nın kendi iç sorunlarını çözmesi lazım. Her yüz günde bir yüz trilyon dolar borçlanan bir Amerika'dan bahsediyoruz. Sürekli iç borçlanma, dış borçlanmaya giden bir Amerika. Hele içerideki huzursuzluk, göçmen hususları, diğer hususlar Trump'ı da iktidara taşıyan hususlardı. Şimdi Trump mutlaka bunu göz ardı etmeyecek. Dördüncü husus yine Asya Pasifik'in önemli hususlarından biri. Kuzey Kore, Güney Kore. Son zamanlarda evet Kuzey Kore, Güney Kore'de sürekli e, kendi aralarında sürtüşmelerle e, anılmaya başlandı. Hatta e, Kuzey Kore'nin e, bakın e, montajda verin arkadaşlar, önemli bir belge. Ben Türkçesine çevirmiştim onu, Rusçadan Türkçe'ye çevirmiştim. E, Kuzey Kore'nin, özellikle Rusya'nın Kuzey Kore askerleriyle yönelik, askerlerine yönelik ve Kuzey Kore devletine yönelik yaptığı askeri anlaşma var. Çok çok önemli. Rusya Devlet Duması'ndan e, onaylanan çok çok önemli bir belge. E, o belgeye göre de net bir şekilde zaten Kuzey Kore'den e, Ukrayna saflarına savaşmak üzere Rusya'ya çok sayıda asker gelmişti Kuzey Kore. Özellikle ölüm e, tugayı vardı Kuzey Kore'de. Çocukluktan beri asker olarak yetiştirilen kişiler bunlar. Onlar da mesela geldi. Onlar önemli. Onun haricinde şimdi Güney Kore'ye de Rusya'dan destek var. Şimdi bu şey pardon Kuzey Kore'ye de Rusya'dan destek var. Bu Güney Kore'nin dikkatini çekiyor. Güney Kore'de geçenlerde ben bu videoyu çekerken iki gün önce falan Güney Kore e, Savunma Bakanı'yla e, Japonya Savunma Bakanı bir araya gelmişti. Özellikle bu Kore konusunda, Kuzey Kore konusunda ne yapacaklar onu konuşuyorlardı. Yani orası da çok hareketli. E, dolayısıyla bu dört cephe, bu ana dört cephe çok çok önemli. Bu çoğaltılabilir. Yani ben buna mesela e, Yunanistan-Türkiye cephesini eklerim. Başka cepheler de eklenebilir. E, siz de ekleyebilirsiniz. Cephe geniş ama ana dört cephe bu. Ana unsur, ana dört cephe bu dört cephe. Büyük savaşla alakalı. Dolayısıyla bu da önemli. Bu soruyu böyle biraz uzun tuttuk. Geçelim diğer hususlara. Yunanistan on iki mil konusunda Türkiye'yi içine alan açıklamalar yapıyor hocam. Ne diyorsunuz bu konuya? E zaten bir önceki videoda söylemiştik. Yunanistan özellikle Dışişleri Bakanı Gerapetritis on iki mil bizim devlet politikamız, asla bundan taviz vermeyiz açıklaması vardı. Dolayısıyla bu açıklama kapsamında Yunanistan uzun zamandır on iki mil girişimleri için e, fırsat kolluyor. Hatta bununla alakalı e, Yunanistan Cumhurbaşkanı Sakellaropoulou bir e, tasarı üzerinde çalıştıklarını söylemişti. O tasarının sona geldiğini, e, on iki mille alakalı Birleşmiş Milletler'e başvuruda bulunacaklarını söylemişti.
Yani bu kadar skandal hususlar var. E, dolayısıyla fırsat kolluyor Yunanistan ama dikkat etmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Niye? Çünkü Yunanistan on iki mil olayı işte normalde Lozan'a göre üç mil Ege kıta sahanlığı, bizim Ege şeyleri, karasuları. E, diğer taraftan bakıyoruz altı mile çıkarmış Yunanistan. E, bunu on iki mili bir anda yapmayıp efendim bir sekiz mil yapalım da biz sonra onu aşarız gibi planları da var. E, bu da çok sıkıntı. Eğer bu da olursa değil sekiz mil, dokuz mil, on mil, bir mil dahi, yani altı mil zaten hukuksuz bir şekilde çıkardı. Ama yedi mil dahi yapsa bu savaş sebebi olur. Yani dolayısıyla Türkiye'nin eline çok çok önemli koz geçer. Türkiye şunu da yapıyor olabilir. Ben bütün kartları oynadım. İyi niyetimi gösterdim ama Yunanistan bundan anlamıyor. O zaman ben de gereğini yaparım gibi bir anlayış da var Türkiye'de. Özellikle Mevlüt Çavuşoğlu zamanında, eski Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu zamanında ben hatırlıyorum, çok çok önemliydi. Uluslararası kuruluşlara Yunanistan'ın yaptığı bu haksız hukuksuz Lozan Anlaşması'nı da delen girişimleri net bir şekilde ortaya koymuşlardı. Hani önceden Türkiye kendine haklılık payı oluşturacak uluslararası arenada girişimlerde de bulundu. Dolayısıyla bu da önemli. Bunu da göz ardı etmiyoruz. Devlet her e, fırsatta ne olursa olsun e, bu olayları mutlaka öyle Yunanistan'ın geniş efendim şeyine bırakmayacak. Geniş perspektifine bırakmayacak diyelim. E, tabii burada çok önemli sorular da var. E, bakıyorum e, Güney Kıbrıs, bunu açıkladık artık yani. Bu soru demek ki ondan çok soruluyor. Hani Güney Kıbrıs e, NATO'ya alınır mı? İnşallah alınmaz. Bunun oylaması iki bin yirmi beş Hollanda'daki NATO toplantısında yapılacak. Bu arada iki bin yirmi altı NATO toplantısı Türkiye'de. Hadi bir de şöyle bir şey düşünün. Hadi şeytanın avukatlığını yapalım. Yani deyim biraz şey de teşbih hata olmasın. Şimdi efendim iki bin yirmi beşte Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Hollanda'daki NATO toplantısı liderler zirvesinde gündeme gelmesi, iki bin yirmi altıda da onaylanması konusu olursa iki bin yirmi altıdaki toplantı Türkiye'de olacak. Türkiye kendi evindeki ev sahipliğinde yapılan NATO toplantısında Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO'ya üyeliğini mi onaylayacak? Mümkün değil. Olamaz. Olamaz. Olmamalı. Olmamalı. İnanmıyorum böyle bir şeye. Olmamalı. Ama gündeme gelecek. Hollanda'daki, yani önümüzdeki yıl iki bin yirmi beşte Hollanda'daki NATO Liderler Zirvesi'ndeki bana göre en önemli NATO toplantısı olacak. Göreceksiniz. Yani orada çok önemli bir karar da alınabilir. Sadece bizimle alakalı değil. Belki Rusya-Ukrayna konusunda çok önemli bir karar alınabilir. Şu anki genel sekreter Mark Rutte, eski Hollanda Başbakanı, çok böyle savaşçı kimliğiyle de biliniyor. Yani Stoltenberg'i zaten biliyorduk ama bu Stoltenberg'den daha beter Mark Rutte ve Türkiye ile de ilişkileri çok iyi değil. Hollanda zamanında da hani bakmayın görüşüyor görüşüyordu ama iyi bir Türk düşmanıdır. Bunu Hollanda'daki dostlarım da onaylıyor zaten, söylemiştik. E, o yüzden onu da göz ardı etmiyoruz. E, yine bakıyorum e, sorular çok var. A B D'den Türk şirketleri dahil kırk şirkete yaptırım kararı alındı. Ne diyorsunuz hocam? İki yüzlülük, adilik, alçaklık. Yani ben Rusya'ya ticaret evrenseldir kardeşim. Ben Rusya ile ticaret yaparım. Sana ne? Rusya ile benim ticaret yapan firmalarıma geleceksin. Önemli firmalara, şimdi buradan isim vermiyorum reklam olmasın. Gelecek Amerika efendim yaptırım uygulayacak.
E sen yeri geldi mi yaptırımı deliyorsun ama Rusya'yla altlı üstü veya İran'la. Daha önce çıktı. Halk Bankası olaylarından sonra gittin Amerika, kendin ticaret yapmaya çalıştın. İran'da yapmaya çalıştı yani, var bunlar. E, iki yüzlülük, alçaklık ne denilebilir ki yani? Kabul edilebilir bir şey değil. Yine bakıyoruz arkadaşlar hususlar. Ha bak, çok önemli bir husus. Hocam İsrail P K K, Y P G'li teröristlere vatandaşlık verileceğini duyurdu. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar onun da belgesini, şeyini verin, fotoğrafını verin ben konuşurken. Tacım, verelim onu montajda. Evet, böyle bir haber var, ben de gördüm. Çok fazla konuşulmadı ama zaten bildiğimiz şey. Niye şaşırıyoruz ki? P Y D, Y P G vesaire oradaki terör aparatları İsrail'in aparatları. İsrail tabii ki eniklerini koruyacak. Korumaz olur mu? Şimdi vatandaşlık vatan verecek tabii. Oraları büyütmeye çalışıyor. Davut Koridoru kapsamında kendine güvenli bir hat kurmaya çalışıyor. O hattın bekçileri de ayakçıları da buradaki terör aparatları olacak. Zaten ikinci İsrail kurma planı, sözde Kürdistan planının en önemli hususlarından biri bu. Yarın öbür gün efendim Allah göstermesin böyle bir şey olursa çok büyük skandal olur. Bak C I A'nin yeni e, şeyi çıktı. C I A e, yeni devletler güncellemesi yaptı. E, bunu Mehmet Alkan Alka komutanımız var. E, emekli bordo bereli. Bizim kanalda da bir buçuk veya iki sene önce kanalda video da çekmiştik. E, Mehmet Alkan Alka efsane isimlerden biri ama isimsiz efsanelerden. Ben bizzat biliyorum. Eski Özel Kuvvetleri Alay Komutanlığı da yapmış. Çok çok önemli. Doğu ve Güneydoğu'da kritik görevlerde bulunmuş. Kaşif Kozinoğlu ile Bosna dahil olmak üzere İran kuzeyinde çok çok önemli görevlerde de bulunan bir komutanım. Bununla alakalı çektiğimiz videolarda kısmen de olsa biz sorduk. O da kısmen de olsa anlattı bazı olayları. Çok değerli bir komutanım. Bu komutan, komutanımız geçenlerde C I A'nin yeni devletler e, raporunu bir güncellemesini inceliyor siteden. Bir de bir bakıyor ki e, orada diller bölümü var. Diller bölümünde çok enteresan. Türkiye'nin resmi dili olarak Türkçe, Kürtçe koymuş. Nasıl olacak bu? Anayasada belli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dili Türkçedir. Anayasa mı değişti, benim haberim yok. C I A mi kafasına göre efendim bunu koyuyor? Ne oluyor? Şimdi bunlar önemli istifhamlar. Aynı sitede komutanım çok güzel orada paylaşmış Twitter hesabında. Efendim bakıyorum X hesabında <coughs> komutanımın. Orada bakıyorum İran var mesela. İran'ın resmi dili, İran'da yaşayan bir sürü Türk var biliyorsun. Yani yaklaşık yüzde altmış belki daha fazla, bilmiyorum, arkadaşlarım orada yaşayanlar daha iyi bilir. Türk nüfusu var İran'da. E bu Türk nüfusu olmasına rağmen mesela İran'da resmi dil olarak Farsça vermiş. Farsça Türkçe vermemiş veya Türkçe Farsça vermemiş. Nasıl olacak bu? Yani bunu da size bırakıyorum. Bir şeyler var, bir planlar var. C I A'nin yeni konsepti bu anlamda önemli. Mehmet Alkan Alka komutanım da bunu deşifre etmiş, paylaşmış. Ağzına sağlık. Gerçekten çok çok önemli hususlar. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.